Çocuklar. Zor zor tamam, çok zor.
Aa, Bodrum. Aa, gidelim.
İşte birbirinin
Zor, gerçekten zor.
Ana.
Onların yüzü de bayağı senin değil mi?
Şöyle alo.
Komşu neredesin?
Ne diyorsunuz lan? Neredesin? Dışarıda kaldın mı?
Aa, yeni gizem buldum ha.
Vay.
Aa.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Aa, burada da Wilson var. Mancar kazması. Wilson. Yani değil mi? Gerçek adı Peterson, ikinci ismi Wilson. Yani Peterson Wilson. Ya da Wilson Peterson, bilmiyorum. Yok. Yok, Peterson değil. Wilson Peterson.
Bir an önce bitirin tadilatı. Hemen yeni evime taşınmak istiyorum.
Bu kapı açılıyor. Aa, açıldı.
Uzun sürebilir. Fayanslar sökülecek, tekrar döşenecek.
Aa.
Ben de bu tekrar ederim o zaman.
Ana.
Şu boya işini hızlandıralım.
Abim ne yapıyor?
Gerekirse bir usta daha çalışsın.
Ege.
Aa, burada ne var? Aa. Burada da dolap var. Tamam, ben şuraya bakacağım. Aa, bu aynı giden yol.
Ne?
Ben o zaman şuraya bakayım.
Ne?
Yok, bu da aynı yol. O zaman ben nereye gideceğim? Şuraya mı? He. Geldim. Şuraya gideceğiz.
Ayşeciği delirtecek çocuklar da.
Aa, orada ne var? Bu ne? Burayı buldum.
Oh. Bunda da yan var galiba.
O el feneri.
Birbirlerini idare etmesini bilmeyenler ki.
Al bunu. Bu açılmıyor.
Devamlı da
Benim işim bitti. Çıkıyorum. Tamam. Ben de bir masamı toplayayım. Beraber çıkarız.
Gidecek Cuma'nın şeylerini bitti.
Bura nere? Olmuyor.
İşlerine gel.
Ofisteymiş. Mehmet Han 1,5 saattir bekliyormuş onu.
Aa, açıldı bu sonunda.
Müşteriyle görüşüyormuş.
Buraya geleceğiz. Burada ne var?
Mehmet Han da 10 dakika şarja takacaksın demiş. Telefonu öyle geçeceğiz demiş.
Yo, ne olacak
Şimdi çevirmiş de. Seni 1,5 saat beklediyse sen de 10 dakika onu bekliyor dedim.
Alıştım, alıştım. Herkes de çok iyi davranıyor.
Burada ne var?
Aa, anne, senin ne işin var burada?
He, o aynı giden yol.
Sürpriz yapayım dedim.
Anladım, tamam.
Oo, herkes de buradaymış.
Aynı giden yol da. Aa, bura nere? Dur bir tane daha kapı var.
Tam Bilal'in perdesine geldim. Ben istersen annemin hesabını
Aa. Aa, duvar var.
O kadar yaşlı değilim ben. Ayrıca el alemi de sevmem.
Bunu kır. Aldım. Kapı kilitli.
30 kırışıklık bana biraz yapmacık geliyor.
Arkadan açacağız.
Ben gösteriş için değil, gerçekten saygı duyduğum için yaparım ellerimi.
Arka neresi? He, şu mankenin olduğu yere gideceğiz.
Ama siz kıskanıyorsunuz.
Anladım. Oraya hemen bir gidelim.
Bir çay içer misiniz veya kahve?
Yok sağ ol. Ben Bilal'i almaya geldim zaten. Botoks randevusu var da.
Botoks mu?
Hani şu kırışıklıkları açmak için yaptırıyoruz ya.
Ana.
Sen de mi yaptıracaksın?
Yok. Bir kere dudağıma yaptırdım o kadar.
Acaba Wilson nerede?
Niye böyle bir şeye gerek duydun?
Neredesin?
Sana ihtiyacın yok ki.
Hello neighbor.
Botoksa karşıyım deme bana.
Wilson.
Şuracıkta yüzden ölürüm.
Peterson neredesin?
Sen erkeksin. Pek anlaman mümkün değil ama kızlar anlıyor beni. Değil mi kızlar?
Geldim.
Sen de gel istersen bizimle.
Aa, burası.
Sanki alnının ortası yağ yapmaya başlamış.
Aa, çıkış kapısı.
Yok ben iyiyim böyle.
Aç.
Sen bilirsin.
Niye açılmadı bu?
Hilal'cim geç kalmayalım biz.
Şunu çekmek için buraya ulaşmamız lazım.
Tamam. Yarın görüşürüz o zaman.
Ama he, buraya açılacak. Elektrik patlıyor. Elektriği kesmem lazım. Elektriğin ilk başladığı yerde. Oraya gideceğim.
Hey. Oturuyorsun. Yaşa. Hı hı.
Ya onların yanında bir şey demedim ama niye böyle davranıyorsun anne? Nasıl yani?
Hemen şunu kes çekelim.
Sana bir imalı laflar.
Ölmedi ölmedi.
Ne gerek var bunlara ya? Alınacaklarını düşünmüyor musun?
Kapattım bunu.
Kızım geri kafalı bunlar. Baksana botoksla bile değişmiyor.
Nerede o yer?
Ee?
Ya sadece ya
Aha, aha. Peterson orada.
Ha, yok yok öldü.
bir zaman
Oo, oğlum komşu orada.
niyet gün
Gördünüz mü?
O minaredeki dayım.
gelecek beni koyduğum yerlerden vuracak. O zaman annem demişti dersin.
Açılmıyor. Elektriği açma.
Antalya'danın oğlu da öldü anamdan sonra boy.
Biliyorsun
Ha,
Wilson'u gördüm.
Kadın belli ki bana icat çıkartıyor sürekli.
Abi alışkanlıkları böyle belki.
kanser hastasıymış.
Erkek'in yaşa çıkarken
Daha çıkmam sen daha ben çıkmam şimdi.
Hayır, kaç.
Saat 9 olmuş.
Hello Neighbor geliyor.
Hı.
erkeklerin en büyük hatası budur belki. Evlenene kadar her şeyi hissediyorlar.
Hayır. Biz nasıl bitireceğiz bu bölümü? Çok zor.
Ama evlendikten sonra bambaşka bir insan
Elektriği kapatmam lazım benim.
Ne zaman?
Ya elektriği açmış bu.
Ne zaman? Ne zaman çıkacak?
Şuraya gitmem lazımdı benim.
İşin içine evlilik girince işler değişiyor.
O banyo yerine gideceğim.
Ey!
Lütfen.
Sen bile kendi dediğini doğru olarak kabul ediyorsun.
Ya.
Karşı tarafın söylediği
Ya beni gördü.
Ege dayın götürürler ne zaman?
Kameralar yerleştiriyor artık.
evlilik kendinden vazgeçtiğim bir kurum değil.
Aa, burada bir tane daha aynı fener var.
Hem sen sabahla kalkma.
Kurtulmak için bir araya geliyorsun.
Yeri burası. Arkadan gideyim.
Demek istediğim bu.
Daha iyi olur. Aa,
Benim en büyük arzum. Ama annesinin bu saçma dayatmaları
arkadan gideyim direkt.
dayanılmaz sorun.
Annem bu zamana kadar neden kaldın ki madem?
Murat bak, adliyede öyle boşanma dosyaları okuyoruz ki. Evlenince hallolur diye atmışlar imzayı. Oysa karşındaki insan da senden farklı değil.
Geceye niye kaldın dedim.
Nasıl senin vazgeçemediklerindense onunki de öyle.
Aa, ama arında buraya bırakmıyor.
Senin için annen nasıl kıymetliyse onunki de kıymetli.
Oradan ya gitmem lazım.
Ben de gideceğim dediyse git dedi de durma.
Giriş kapısından gideyim.
Unutmayın abi.
Buradan gideyim. Giriş kapısına girdim.
Lafı demiyorum. Sadece gençler değil, aileler de öyle.
Ama yine de arkada dolaşmam lazım.
He?
Sizlerle evlilik hayatında
Giriş kapısı nerede?
Kalacak mı gelecek mi Fatma?
Benim annem ölse de ailemin çaprazında olmakta zorlanıyorum açıkçası.
Benim giriş kapısına gireyim hemen.
İyi annem hadi çıkınca haber ver o zaman. Kalacaksan da haber ver.
Aa, kamera yerleştirmiş.
Tuğba.
Dur bir
Hı, iyi.
dakika, bir dakika. Kapat şu elektriği.
Tolga Gil'i görmedin mi?
Çorba servisine başlayayım mı hanımım? Yoksa Metin Bey gelecek mi uğrasın?
İyi hadi selam söyle anne.
Yani ben Hançer'e merhaba demek için odasına çıktım ama beni gördüğüne pek sevinmedi. O yüzden yemeğe ineceğini de pek sanmıyorum.
Bu ne zaman çıkıp da ne zaman geldi buralara?
Bitireceğim size.
Ee,
Koş.
Nerede onlar, evde mi?
Koş.
Oturuyor orada.
Açıldı. Açıldı, kapı açıldı. Ben içeriden gireceğim oraya.
Tuğba da orada mı?
Kızcağız ekmek ver oğulcağızı Kezban istemedi de iyi gitti ekmeğe.
Afiyet olsun.
Ne oluyor?
Anne, biliyor musun bize içecekten çok sevdiğim çorba var.
Ha, bura kapandı.
Kezban doktorun götürdü gibi.
İyi ki son anda çıkmışım.
Yoksa
Şimdi
Onlar hiç düşmeyecek gibi,
şey yapacağım.
Ne tesadüf.
hiç yaşlanmayacak gibi hareket ediyorlar.
Ben de çok severim.
Ha, buraya tuzak kurulmuş. Bak. Ben biliyorum zaten çok orayı.
Şirketten beraber çıkmadınız mı?
Öğrendim.
Abim erken çıkmış.
Bak elektriği kapatmış zaten.
Haberin var mı kocam?
Tamam ama
Yok, aramadı beni de.
şey yapacağız. Gidelim hadi çıkış kapısına doğru koşalım.
Geç oldu. Belki o da gelir yetişir.
Yoksun değil mi? Wilson. Hayır, gördü beni. Nasıl gireceğim oraya? Arkadan dolaşayım o zaman. Arkadan. Arkadan açışı açık mı? Kapalı mı? Açık. Şimdi ben hangi tarafa gideceğim? Hayır, burada burada. Aa, burada. Geliyorum. Gireceğim.
İstediğiniz yere bakabilirsiniz galiba.
Girdim.
Benim
Girdim vallahi girdim.
Annen nerede ya?
Aha, bilmiyorum.
Annem sen bilirsin ama
Giriyorum. Gidiyorum. Gidiyorum. Bakıyorum. Kapılar kilitli. Hayır. Yeşil, sarı, kırmızı. Hayır. Hayır. A bölüm 2. Ana.
Bu buradan da çok güzel oldu Pınar.
Bir dahaki bölümde Hello Neighbor bölüm 2'yi oynayacağız.
Pınar bunlardan iki kadar olacağını düşünmek.
Şu an Hello Neighbor serisinin ikinci bölümündeydik. Üçüncü bölümde bölüm 2'yi oynayacağız. Ben çok beğendim.
Bütün tarlalar oraya nerede bulmuşlar?
Devamının gelmesini istiyorsanız Hello Neighbor'ın devamı da gelebilir. Seri oluyor bu Hello Neighbor. Hadi görüşürüz. Tekrardan.